Anam vay. Vay amına koyayım, o kim la? Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün e, bildiğiniz üzere benim aşağıda bir tane takkalı güvercinim vardı. Şimdi onların yavrularını falan besleyeceğim ben. Yavrularını falan. <laughs> Yavrularını besleyeceğim falan, neyse. Şimdi neleri kullanıyorum, nasıl besliyorum? Hani vitamin olarak falan çok merak ediyordunuz, bana soruyordunuz. Ben şimdi onları falan hepsini size tek tek anlatacağım. Tabi onlara, onlara geçmeden önce ben size çekilişte hediye edeceğim güvercinleri de göstereceğim. Ayağıma sıçtı. Burada dostlar bakın gördüğünüz gibi yavrular biraz ne olmuş? Kanat altlarını görüyor musunuz? Bunlar biraz yanık olmuş. Bir balon patlatıyorlar. Biraz yanık büyümüşler. İşte dediğim gibi babası yoktu. Bir sıkıntılar oldu kümeste. Ben kümes takibini yapıyordum. Eşini de hatırlarsanız çekilişte verdim. Çünkü eşi bakmıyordu yavrulara. Benim de sinirimi bozuyordu. Neyse, söz verdiğim gibi ben size çekilişte hangi kuşları hediye edeceğim. Onları alayım elime göstereceğim. Bir tanesi burada. Şu gördüğünüz yavruyu çekilişte sizlere hediye ediyorum. Ne yapıyormuşum? Çekilişte hediye ediyorum. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gel bakalım. Diğer kardeşi de ay o da sıçtı. Şu kapağı örteyim kuşlar çıkmasın. Bu iki güzelliği sizlere çekilişte vereceğim. Aman yere düşme. Bakın takkaları falan çok güzel. Tam size yakışacak kuşlar var ya. Çok güzeller. Bunları nasıl alacaksınız? Çekilişe nasıl katılacaksınız? Hemen onları da söylüyorum sizlere. Şimdi bunları gösterirken çekilişe nasıl katılacağınızı da söyleyeceğim dostlar. Bunları önce şöyle bir salalım. Bakın şu bileziklerimi oradan alayım da numaramı görüp arıyorlar. Bakın bunları dostlar nasıl alacaksınız sizlere söylüyorum. Bakın çok güzel takkaları falan vesaire. Çok tatlılar yani. Alın balkonda besleyin. Aşağıda katıl butonu var. Tam şurada. Katıl butonundan tıklıyorsunuz. Orada herhangi bir isterseniz yüksek ücrette de destek olabilirsiniz. beş T L şeklinde bana oradan abone oluyorsunuz. Ve WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubu açtım artık. Katılan herkesi WhatsApp grubuna alıyorum. Oradan çekilişlerle hepinizle tek tek ilgileniyorum. Ayrıca WhatsApp grubunda anlatıyorum, söylüyorum. Yapmanız gereken şeyleri de söylüyorum. Zaten tek yapmanız gereken oradan katılmak. Katılan arkadaşların hepsinin ismini görüyorum ve ben size mesaj atıyorum. Mesajı zaten siz görürsünüz. Ya da siz bana mesaj atarsınız. Dersiniz ki ben e, abone oldum. Telefon numaram şu. Ben sizi kayıt altına alırım. Bu şekilde çekiliş bilgilerimi de sizlere vereyim. Ve şunun taklası mükemmel. Bu daha da mükemmel. Umarım e, hayırlı bir insan evladına çıkar. Bizi seven bir insan evladına çıkar. Bizi sevmeyip de abone olmayan bir insan evladına çıkmasını istemem tabii ki de. Şimdi dostlar sizden bir saniye rica edeceğim. Şimdi lütfen sıkılmadan videonun sonuna kadar izleyin ve hepsini tek tek tanıtacağım. Ee, hani bilmeyen arkadaşlar için de söylüyorum. Bu benim kendi özel yaptığım karışım bir mama. Bu mamayı e, bir sürü şey katıyorum içine.
İşte bezelyesiydi, şuydu buydu falan vesaire. Palet yemiydi. Bir sürü karışım var. Bunun içinde mısır, ezilmiş mısır vesaire. Bir sürü mama yaptım kendime özel. Bu mama artı vitamin e, tozu da var içinde. Vitamin de kattım. Bakın burada gördüğünüz benim şuraya e, özel şimdi bu yavrulara ayırdığım bir pirinç. Kırık pirinç var bunun içerisinde. Ve en önemlisi şurada. Bakın bu e, yavrulara verdiğim mama şeyi, şurubu. Bunun ucunu benim bakın şurada biraz gösterebilirsem. Kamera netlesin. Netle kardeş. Bakın ucunu ben bıçakla kestim. Biraz büyüttüm deliğini. Ve e, buraları da iyeledim. Güvercinin ağzını kesmesin diye. Buraları biraz daha törpülüyorsunuz. Yavrunun ağzını keserse çiçek yapar. Onu da söyledik. Ve burada olmazsa olmazım karışımı yaptıktan sonra içine kattığım vitamin şurubum var. Polivit bebek şurubu. Eczanelerden temin edebilirsiniz. on bir on iki lira bir şey bu. Şimdi buna annemiz yavruyu bakın görüyor musunuz? Kursak bomboş. Hiçbir şey yok kursağında. Bitmiş, tükenmiş bir yavru ve kafasına bir adet darbe almış. Minnaş. Evet, şimdi malzemeleri ben buradan yakınlaştıracağım. Beni görmenize gerek yok dostlar. Ben malzemeleri nasıl hazırladığımı falan görün. Nasıl yaptığımı görün. Sizin için yeterli olacaktır. Şunu şuradan alıp şuraya koymak istiyorum. Tabii bunları e, öğünlük yapın arkadaşlar. Bu çünkü şunu mesela mamaya hazırladıktan sonra güneşte maruz bırakırsanız şey mama çürüyor ve kokuyor. Kesinlikle öyle yapmayın. Bakın şimdi kamerada evet çok güzel çıkıyor. Şimdi bakın bunun ağzını ben büyük yaptığım için şöyle sizlere göstereceğim. Bu pirinç kırıkları içerisinden geçiyor mu diye kontrol ediyorsunuz. Şöyle bakın geçiyor, gördünüz mü? Yani bu pirinç kırıkları burada tıkan, tıkanmaya yol açmıyor mamayı da koyduktan sonra. Ve hayvanlara ekstradan bir vitamin sağlıyor, protein sağlıyor. Kilo almalarını sağlıyor. Proteini biliyorsunuz sporcular da kullanıyor. Daha çok pirinç ve tavuk yiyorlar. Pirincin içerisinde de çok güzel protein var. Birazcık pirincimizi ekliyoruz. Bunun e, yerine şey de kullanabilirsiniz. Mesela yanık büyümeyi engellemek için muhabbet kuşu yemi de kullanabilirsiniz. Muhabbet kuşu yemi de çok güzel oluyor. O özellikle e, güvercinlerin mesela tüylerini falan çok güzel yapıyor. Hani aradaki farkı anlayacaksınızdır. Benim güvercinlerimin çoğuna ben zamanında çok vermişimdir. Muhabbet kuşu da yemi de biraz pahalı olduğundan dolayı biz güvercin severlerin bütçesini biraz sarsıyor tabii ki haliyle. Ama yani şey olarak hani güzel güvercinler beslerseniz böyle fiyat olarak filan. Ben buraya kadar doldurdum dostlar. İki tane yavruya yeter. Biraz daha pahalı güvercinler beslerseniz sattığınız zaman da yemini karşılar. Bu arada beyaz yavrularımız burada.
Yani çok büyük kayıp yaşarsınız eğer çekilişe katılmazsanız. yüzde yüz göndereceğim. elli T L yol parası. Tamam mı? elli T L yol bana bir zarar vermez ki. Ne olacak elli milyon? Zaten şeyden çekilişte mesela katılan insanların parası. Parasıyla da size göndermiş olurum. Güvercinler de benden hediye. Şimdi polivit dökeceğim. Poliviti bakın şöyle az bir şey döküyorum. Aa, çok dökmeyin. Evet, çok güzel. Tamam. Bunun ağzını açalım bir de. Ağzından da bakın bu kadar da kaç? otuz C C'de mama koyacağım içine. Biraz fazla olabilir. Fazla olursa zaten yavrum mevcut. Çok. Onlara dökerim. Ha, dök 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 dök. Aşağıya balonlar kaçmış da çocuklar balonlarla oynuyor dostlar. Onların sesi gelebilir videoda. Kusura bakmayın o yüzden. Az önce patlayanlar da zaten hani bir sesler gelmiştir. Bilmiyorum. Duymuş, duydunuz mu? Onlar da yavrularımdır. Şimdi şeyimiz nerede? En önemli kısma geleceğim birazdan. Aa, benim suyum nerede? Suyu taze hazırlayın dostlar. Suyunuzu zaten bu sıcak aylarda yavrularınıza hep taze verin. Bakın benim bu suyu taze getirdim şimdi şurada. Gözünüzle görsün de. Yukarıdan çekeyim. Şırıngayla çekeceğim. Şöyle. Heh. Bakın bu yirmilik bir şey şırınga. Bir tane boşalttım. Zaten çorba kıvamında olsa da olur dostlar. Zaten önemli değil. İçinde pirinçler de olduğundan dolayı herhangi bir problem yaratmayacaktır. Çok fazla doldurmayacaksınız yavruların kursağını. Ee, su takviyesi de yap, yapacağım aynı zamanda mamaya takviyesini yaptıktan sonra. Bu elimdeki çöp şiş çubuğu. Çöp şiş çubuğuyla bunu karıştırıyorsunuz. Şu an yaz ayındayız diye ben suyu soğuk yaptım. Yani çok soğuk değil. Hani normal musluk suyu. Sonra güzel bir kıvama geldi. Evet, çok güzel bir kıvama geldi şu anda. Normalde bunun içine palet yem atarlar. Palet yemi eritirler. Palet yemi de sıcak suyla yaparsınız. Yani bu bebeklerin hani mesela süt yapıyorlar da kollarına döküyorlar, sıcaklığı falan ölçüyorlar, şurup gibi veriyorlar ya. Siz de aynı şekilde bu bebekleri de aynısını yapacaksınız. Sinek geldi. Karıştırdık. Bakın şimdi. Biraz, birazcık daha su verebilirim. Şöyle. İng-, herhalde İngilizce. Evet, şimdi bunu da doldurduğumuza göre çalkalayalım birazcık şöyle. Bakalım bir kıvamı güzel olmuş. Evet. İlk küçük yavrudan başlamak istiyorum. Bunu yaparken korkmayın dostlar. Hani yavruyu inciteceğim falan vesaire diye. Biraz cesaretli olmanız gerekiyor. Yavrunun ilk önce bakın ağzını tuttuk, havaya kaldırıyoruz. Havaya kaldırdıktan sonra direkt yavrunun ağzını açtım. Bakın burada eğimli kestiğim yer var. Onu, onu yavrunun ağzına verdim. Şırk diye sıkacağım. Sıkamadım. Ne oldu? Tıkandı ağzı biraz. Hemen çöp şişimizi alıyoruz. İçeriye bir şöyle yapıyoruz. Tekrar bir çalkalayalım.
Suyu aktı biraz. Onu bir anda hızlıca sıkacaksınız dostlar. Bakın şimdi ben zaten yapabilirsem acaba. Becerebilirsem yapacağım. Bu arada eliniz ıslakken yavruya dokunmayın. Yavruyu biraz daha böyle perişan edebilirsiniz. Mamayı arıyorum. Mama nerede? Bakın iyice ağzına soktum. Sıktım. Aktı biraz. Bu ne oldu ya? Bu nalet olasıca. Bakın böyle bunları siz de yaşayacaksınız. O yüzden hani ben gösteriyorum yani. Pirinçler biraz büyük geldi sanırım. Önemli dostlar. Pirinç vermezsek, sadece şey verirsek, mama verirsek çok fazla yarayışlı olmaz. Aslında pirinci de toz haline get... Anam. Bu da iyice eskimiş. Yenisini almak lazım. Diş kaptırdım. Ben normalde peçetem falan olur burada. Bezim mezim olur da. Şimdi videodayım diye almayı unuttum onları da. Kenarlara <laughs> siliyorum. Ben normalde kümeslerin üstünün falan tozunu hep alırım. Şimdi tekrar bir tur daha deneyeceğim. Heh, şimdi oldu dostlar. Bakın gördünüz mü? Birazcık aktı. Birazcık aktı da diş kaptırdık. Şurada bir diş kaptırdık. Diş kaptırmamışım da araya şey pirinç tanesi sıkışmış. Onda evet, şu an dişlerin arasında pirinç tanesi var. O sıkıntı oluyor biraz. Ya böyle meza meşakkatli bir iş işte. Şimdi ilk önce tabandaki şu yemi şöyle bir düşüreyim. Uğraştırıyor. Normalde büyük pompa var. O direkt şey yapar da bu daha yarayışlı dostlar. Ha mesela karışık yem veriyorlar, direkt fırt diye sıkıyorlar ya. O ondan daha çok verim alırsınız bundan. Kuşların kanatları daha kuvvetli olur. Kuş yani mesela sekiz sefer yapacaksa, altı sefer yapacaksa beş sefer yapar, olur biter. Anladınız mı? Bu yine biraz tıkandı galiba. Pirinci biraz fazla attık sanırım beyler. Ondan kaynaklı olabilir. Evet, pirinci biraz fazla atmışım. Bak şimdi elime sıksam elime de akar ha. Bak elime de akıyor. Ben biliyorum ya. <laughs> Böyle bir gıcık bir şey bu arkadaşlar. Şimdi iyice sanırım iyi karıştırmadık, ondan da olmuş olabilir. Şimdi bismillah diyoruz tekrardan yavrumuza. Hadi kuçum. Heh. Kapağını iyi mi kapatmadık ya? Şu kapak var ya, böyle olmaması lazım ya. Hava aldığı zaman sıkıntı oluyor. Ağzını bir temizleyeyim. Baksana diş kaptı. Heh, şimdi iyi oldu sanırım. Olmazsa bunu yıkayacağım. Gideceğim direkt mamaya, sade mamaya çevireceğim. Çünkü kap kırıldı yani videoda. Hava alıyor bak. Ben bunu bir yıkayıp geleceğim. Dostlar yıkadım geldim. Bunu şuradaki dişinin şu tarafına pirinç tanesi sıkışmış. O da problem yaratıyordu. Ka- tam kapanmıyordu. Sıkarken şuradan hava kaçırıyordu. Şimdi öyle bir problemimiz kalmadı. Biraz doyurduk karnını da yine de hava kaçırıyor. Bir dur be kardeşim, bir durun be. Lan ne şımarık çıktınız siz var ya. Geç baba geç. Şuraya geçin hadi. Heh, iyice ayaklarınız kaysın orada. Şurubu şöyle alayım da. İçine biraz su eklemem gerekiyor. Mama da eklemem lazım.
Az oldu. Birazcık mama ekleyeceğim içine. Mama çok az oldu. Şeyi pirinç fazla oldu. Onu ayarlayamadık sanırım. Tekrardan fazla olsun mama ya. Önemli değil. Hayvanlar da ürktüğünden dolayı dışkı yapıyorlar sürekli sağa sola. Şimdi içine birazcık daha su ekleyeceğim. Şey olması lazım, böyle mamayla birlikte topak topak, pirinçle birlikte topak topak gitmesi lazımdı. Gitmedi. Ya sizlerle en ufak ayrıntısını bile paylaşıyorum ki bu sizin de başınıza gelirse hemen pes etmeyin. Ya ben yapamıyorum, olmadı demeyin. Bakın direkt mesela burayı kesip ben direkt yutturduğum kısmı da atabilirim ama atmayacağım. Direkt siz de görün hani çektiğim işkenceyi, eziyeti. Yani çok basit bir şey değil zaten yavru doyurması. Birazcık daha su istiyor. Yani kıvamını keşke size de gösterebilsem de o kıvamda yapabilseniz. Çorba kıvamında yapın işte. Biraz sulu olsun. Direkt aksın işte. Çok böyle kuru yaparsanız az önce benim yaşadığım gibi havalandırma problemi yaşıyorsunuz. Biraz cıvık olacak o yüzden. Suyla birlikte vıcıt diye ağzının içinden akıp gitmesi lazım. Şimdi şu an biraz iyi sanırım. Bir, bir kere deneyelim bakalım. Olacak mı? Gene sıkışmasın da. Bakın şu an çıt çıt diye atmıyor. Sonuna kadar sıktım. Gel bakalım. Bu yavruyu biraz doyurduk. Bakın azıcık azdı. Şu an göğsünü görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Gö- gözüküyor kamerada. Şöyle. Oh. Şu an çok iyi olmuş. <laughs> Bakın bayağı doyurdum. Gördüğünüz gibi. Zaten şu kıvamı yakaladıktan sonra direkt çıt diye oluyor hemen. Bunu üste alayım ben. Şöyle. Evet, bunun da kursağı bomboş. Buna da bir mama vereceğiz. Bu zaten anne buna ilk başta biraz kustuğu için bu biraz büyük. Hayvan gibi olmuş bu. Gördünüz mü dostlar? Vıcırıt diyor. <laughs> Ay ağzıma geldi. Tüh. Allah belanı vermesin. Her yanıma sıçrattı. Güzel, ben bunu şimdi bu mamaya biraz daha su eklemem lazım. Biraz mamanın suyu azaldı. Aha, pipetim çıktı. Ben giriyor mu şu? Tamam. Gel kız. Senin de karnını doyuralım artık. Petito. Oh. Nasıl? Bakın göstereyim bunun da kursağını size. Çok güzel oldu bu da. Tamam, bunlara yeterli. Akşam bunu da tekrar dolaba koyun. Buzdolabına. Bozulmasın mamayı. Buna, şimdi bunlara ben bir de su takviyesi yapam.
Hop. Çünkü o boğazında mama kalmıştır. Mamayı biraz daha şey yapmak için. Bakın suyu da direkt şöyle alıyorum. Şırıngayla az bir şey ağzına soktum, cart diye basıyorum. Su basması çok kolay. Bakın gördüğünüz gibi on numara oldu. Sonra şuradan bir yavrumuz daha var. Su içirilecek. Ama hatta ayaklandılar bile. Hayvanlar kendine geldi. Şuradan biraz daha su alacağım. Nerede lan? Şırıngayı kaybettim. Ben videodayken. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar aman verdiğim yavruya bir daha su vereceğim. Küçüğe verecektik. Birazcık daha su basıyorum. Oh, mis gibi. Şimdi akşam üstüne doğru bunlar bu şeyi eritirler. Bakın çok güzel oldu yavru, gördünüz mü? Kursağı falan çok iyi. Ya bokunu çıkarttınız ya. Her yerde gezeliyorlar. Şimdi ben bunları yerlerine bırakacağım. Şurada bunların yerleri. Akşam belki annemizin aklına bir şey, kafasına taş maş gelir. Bir şey olur da yavrulara kusar belki. Şimdi ya insan böyle doyurduğu zaman kuşları bir de ferahlıyor, rahatlıyor. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Malzemelerimiz bunlar. Bu şekilde şu ölçeğimi içinden alıyorum. Çay bardağımı alıyorum. Sizlere bir de kümesin içerisini kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde gösterip sonra videoyu kapatayım. Yavruları merak etmişsinizdir. Gelişimlerini falan vesaire. Çünkü bu işte ben bir ustayım. Biliyorsunuz. Evet dostlar, biliyorsunuz ki Kaan abiniz bu işte bir usta olduğundan dolayı yavruları büyütmede, geliştirmede kendi üzerime adam tanımam. Bakın harikulade bir iki tane. Bunlar Almanya yolcusu. Bu ayın sonunda Almanya, let's go. Burada kimimiz var? Bakın burada bir tane bebeğimiz var. Bunları ben daha hiç kontrol etmedim. Bakın bu yanar döner olacak büyük ihtimal. Dur lan. Zıbış. Bu çok güzel olmuş. Burada bir tane de arabamız var. Arkadaşlar bu yavruları sahiplenmek isteyenlere verebilirim. Söyleyeyim. Şimdiden. Şimdi burayı kapatalım. Buralar bakın gördüğünüz gibi yavruların dışkıları oldu. Buraları videodan sonra temizleyeceğim. Videoyu kapattığım zaman hop, ah, bakın burada iki tane güzel yavrum var. Bir tane açık açık renkte boz olacak galiba. Beyazla çekiliş yavrularımız burada büyüyor. Beyazların bütün yavrularını sizlere hediye edeceğim. Sizin bokunuz olsun yavru. Güvercinlerimiz orada yatıyor. Şu uçurduğum kuşlar bunlar. Şunlar falan vesaire. Gördüğünüz gibi bu da Almanya yolcusu. Şurada bir tane daha Almanya yolcusu. Yani artık uluslararası çalışıyorum. <laughs> Çünkü iyi güvercin her yerde tutuluyor dostlar. Eğer iyi güverciniz varsa uluslararası bile çalışabilirsiniz. Burada iki tane yavrum var gördüğünüz gibi.
Evet, bunların kursakları boş. O zaman ne yapacağız dostlar? Bunlara birer hemen takviye yem yapalım. Sizlerle birlikte. Şundan yemliklerini alayım bunların. Karışık yemim burada artık. Ağızlarını açalım. Buradan bir de yemliğimi alayım ben. Bir kaşığımı verir misin dostum? Yemliğimi de aldım. Ya sonuna kadar izleyen arkadaşlar için de bunları, videoyu sonuna kadar izleyenler için de gösteriyorum. Gerçekten kuşçu olursunuz yani, iyi bir kuşçu olursunuz benim videolarımı izleyip de bu şekilde şey yaparsanız. Şuna bir, bir buçuk, şuna da bir buçuk atıyorum. Çünkü biliyorsunuz içeride yavrular var. Büyük yavrular da var. Şu tripodu şöyle alalım. Sıcakta da yandım var ya, nasıl terledim. Şunları şöyle atalım. İlk önce şu kafesimizinkini verelim. Buradaki yavrularımızın da kursakları boş. Annelerimiz biraz yem yiyip kussunlar. Geç şöyle kardeşim. Heh. Bunların suluğunu da almıştım. Evet. Gördüğünüz gibi annemiz şu. Yesinler rahat rahat. Burayı kapatalım. Şu taraftakilere vereceğim şimdi. Bakın onlar da sabırsızlandı şu an. Aha. Videoyu da burada bitireceğim dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer yavrularımız da burada büyüyor. Bunlar da bunların yavrusu. Şunlar da diğer yavrularını büyütmeye devam ediyorlar. Onlar da gelsin yesinler. Daha ya, yem eğitimine gerek yok fazla. Hatta bunu şöyle ortanıza alayım ben. İkiniz sağ taraftan, ikiniz sol taraftan yiyebilirsiniz. Bu şekilde harika bir yemlik dostlar. Sizlere de tavsiye ederim bu yemliklerden almayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın.